Düzlemde bulunan üç doğrunun durumuna bakalım. Aynı düzlemde bulunan üç doğru birbirine paralel olabilir. Birinci doğrumuz M doğrusu, ikinci doğrumuz N doğrusu, üçüncü doğrumuz ise R doğrusu olsun. Bunların hepsinin şu uzaklıklar eşit olmak zorunda. Bu durumda ne diyorum? M paraleldir N paraleldir R olabilir. Bu üç doğru birbiriyle kesişmezler. İkinci durum, üç doğru bir noktada kesişebilir. Bu nasıl olacak? üç nok- bir tane nokta çiziyorum. A noktasını çizdim. Bu üç doğruyu da A noktasından geçirelim. Birinci doğrumuz M doğrusu diyelim. İkinci doğrumuz N doğrusu. Üçüncü doğrumuz da P doğrusu olsun. Üç doğrunun da ortak noktası A noktasıdır. Üçüncü, üç doğru, üç doğru ikişerli olarak kesişebilir. İki doğrumu çiziyorum. Birinci doğrum A doğrusu. Bununla kesecek olan ikinci doğrumu çizdim. B doğrusu. Bakın ikisi bir noktada kesiştiler. Üçüncü doğrumuzu çizelim. İkisiyle birlikte kesişen üçüncü doğrumuz C doğrumuzu çizdim. Bunların hepsi ikişerli olarak birbirleriyle kesiştiler. Bakın buranın ortak noktası D olsun. Yani A ile C doğrusu D noktasında kesiştiler. B ile A'nın kesiştiği bu noktayı E noktası diyelim. B ile A E noktasında kesiştiler. Buraya da F diyelim. Yeşil olan neydi? B doğrusu, pembe olan C. B ile C ise F noktasında kesiştiler. Aslında bunlar bir üçgen oluşturdu. İki doğru paralel olurken üçüncü doğru bunları kesebilir. İki paralel doğru çizelim birbirine paralel olan. Ne diyelim? S ve T doğruları. Şuraya yazalım. S ile T birbirine paralel. Ve bunları kesen üçüncü bir doğru çizeceğiz. Bakalım. Kesen üçüncü bir R doğrusu çizdik. Ne diyorum? R ile S bir noktada kesişti. R ile T bir noktada kesişti. Ama S ile T kesişmezler. İki doğru paralelken üçüncü doğru bunları kesen görevi gördü. Son durumumuz iki doğru paralel, üçüncü doğru ise bunlara dik olabilir demiş bize. İki tane paralel doğru çiziyorum. A doğrusu diyelim.
ve B doğrusu diyelim. Bunları paralel demiştik. A paraleldir B'yi sembolle yazdım. Paralel doğrular için ne demiştik? Birbirlerini kesmezler. Bunları dik kesen başka bir doğrudan bahsediyorum. doksan dereceyle kesmek demektir diklik. Buna da E doğrusu diyelim. Bu durumda şunu söyleyebilirim. A diktir E doğrusu. E diktir B doğrusu. Yine bunlar aslında ikişerli olarak kesiştiler. E ile A'nın ortak noktası, B ile E'nin ortak noktası burasıdır.